Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben Çiçi. Bugün sizler evet arkadaşlar, bugün sizler ne yapacağız? Görmüş olduğunuz bir Captain Tsubasa Dream Team'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Samet'in beni maça davet etti. Görüyorsunuz zaten Silver 3 kendileri, sezon bitmesine bir 5-6 gün kaldı. Bence golda çıkar yani. Samet'imin takım güzel. Evet, şimdiden iyi seyirler diliyorum. Az önce de bir kere denedik. Benim Wi-Fi sağ olsun yine sıçtı yani. Benim Wi-Fi harbiden de sıçtı. Evet, iyi Allah'tan şimdi galiba düzeldi. İnşallah. <laughs> Hah, tamam, galiba düzeldi. Evet, bizim bondcuklarımız. Şu Hyuga'ya da bir bond gelmedi anasını satayım ya. Ne biçim Hyuga'yı ne biçim şeye çevirdiler. Evet, iyi Allah'tan sorun falan yok. Bir hello ile başlayalım. Samet'in başlıyor. Larsson ha? Cesur bir fantazi. 28K dribble var. Pas falan da eklememiş. Bu galiba skill kapatıyordu ama Rafael'e karşı gelince nutku tutulur. Çünkü Rafael skillini bloklatmıyor. Aha, Mihail da burada. Aha. Ne oldu lan? Hyuga alır mısın? Sektirirsin. Ve topu yine onlara atarsın. Aa, Misaki bu arada şey de ekledim. Ne oluyor lan? Vay ana, niye bu kadar düştü? Ama sadece şey var bunda. Oradan vursun yani. Hiç bana ne, vursun. Şimdiden bir blok yapayım da bakarsın bloklar. Vurdun mu? Allah Allah, çalım atmış. Ha? Cesur bir fantazi. Ya. <laughs> Öyle biz işimizi garantiye alırız. Oğlum telefon dondu ya. Hah, geçti. Top Misaki'de. Misaki Reis. Misaki'ye de şey ekledim. Flash Raiju ekledim. Muko bir Misaki oldu. Derken şuraya bir attıralım şu Hyuga ile bir besmelemizi çekelim moruk. Hyuga ile bir besmele çekmek lazım yani, değil mi? Moruk pası attım zaten, geçer bu buradan. Full body artı S30. Ha, geçti. Muko. Sürttürmedi bile. Şunun üstünden de attırdık. Ana! Ney? Ya bir bırak ya. Oğlum üstünden attırdım. Nasıl geçmedi?
Ki ver kaç basarım ya. <laughs> Aynen öyle moruk. Ver kaçı basarım. Ama alır bunu. Alır. Diyorum alır. Alır abi alır. Bir de forvet killer galiba. Şurada killer işareti çıktı. Üstünden nasıl geçmedi o anı anlamadım ben. Normalde üstünden alır onu Aoi. Aoi reis. Adam mıdır adamdır. Madam mıdır? Ananı offside. Ana geçti. <laughs> Bir dakika lan, harbiden Nani offside değil miydi orada? Bir dakika. Allah Allah, offside diye biliyorum. Gördüm ben. Tövbe bismillah, tövbe bismillah. Dipten vurdum abi, dipten vurdum. Bir besmeleyi çekelim diyen değil mi? Bir artık bir Hyuga'yla bir her dakika bir besmele çekelim. Bir de gol oluyormuş. Komik mi Samet? Komik mi? Daha full power da yok. Ama onunkini dolduracağız bu sayede. Evet, Hyuga'yı bitirdik maşallah. Çok güçlü de gitmemiştir ya. Tutar bunu, tutar. Ben bu Salinas'ı tanıyorum abi, bu tutar bunu. Salinas bu değil mi sonuçta? Şöyle bir defansa çekelim hafif. Kime attı? Tusu. Ver kaç var mı? Pas var. He. İyi moruk, pas atsın. Pas atsın. Biz tackle yapalım. Değil mi? Yo. O da aynı düşüncede. <laughs> Samet'im abi bu Tusu'nun da şey sadece penaltı olmasa bir böyle bir daha bir böyle güçlü olsa mükemmel bir şey olurdu da. Bir dakika bir moruk, şuradan bir şöyle atabilir miyiz Tusu'ya? Oho, atarız, evet attık zaten. Aldı. Bir de Rainbow atar. Yo, atmazsa bile alır ya. <laughs> Abi bu ne ya? Harbi diyorum başak geçiyor resmen oyun. En yana kıyık. Ana unuttum. Unuttuk moruk, unuttuk. Oğlum bir dakika dur. Bir şey yapmadık daha. Bir dakika bir dakika bir dakika, yanlış yanlış. Şu moruğu şöyle bir çekelim. Aynen öyle babuş. İlk kuze.
Geçti. Şu Lars'ın puştunun üstünden geçsin. Eyvallah. Oha değdi bir de. Heh, girdik matchup'a şimdi. Matchup'a girmek adettendir. Şimdi şuna diyelim bir çalım attık. Şununla da şuraya attırdık yani. Bence çok da zor olmaması lazım. Ne yaptı? Tackle mı yaptı? Abi nasıl tahmin ediyorsunuz? Ana geçti. <laughs> Abi nasıl geçiyor ben de anlamadım. Bir de kritik geldi adamdan. Adamdan bir de kritik geldi. Düşünsene bir de bu alıyormuş Rainbow falan atıp. Bu almaz diye düşünüyorum. Heh, bir zahmet almasın. 30K'lık pas yani. Evet. Şu an stamina falan tam bitmemiş durumda. O yüzden bir şöyle bir şununla bir deneyeceğim şansımı. Misaki Reis'le deneyeceğim. İstesem Tusu'yla da vururdum yani, değil mi? Benim için bir problem olmazdı ama Misaki Reis bir başkadır ya, candır. Flash Raiju'yu da bir denemiş oluruz aslında. Havadan gelmezse Flash <laughs> Raiju'yu denerdik ama havadan geldiği için böyle vuracağız. Bir dakika. Aslında Flash Raiju'nun daha mı fazla momenti var? Yo, bunun daha fazla. Vur gitsin moruk. Aha. <laughs> Hadi ilk yarının sonlarına doğru bir gol atalım değil mi? Ama bu Salinas bug'lı ya. Salinas bug'lı. Tutar bunu. Full power da var üstüne. Full power da var. Yo, bitti mi la? Bir dakika, full power bitti mi? Bitti galiba. İnşallah bitmiştir yani, ne diyeyim. 20. dakikada mı ne basmıştı full power'ı? Oo, bitmemiş. Gold kritik. Ama Misaki Reis'ten geçemez o. Misaki Reis adamın içinden bile geçer. Abi bu Misaki efsane ya. Valla her gün düşünüyorum acaba şuna DB atmayıp şu son zamanlarda geldi ya Santana, Misaki falan. Onları atsam daha mı karlı çıkardım diye düşünüyorum ama yine de hiç pişman değilim attığım DB'lere. Helal olsun lan sana Misaki. Vurdu mu? <laughs> Vurdu. <laughs> Vurdu. He, speed sliding shoot. Almasın Pierre onu. Oha aldı. Harbiden de aldı lan. <laughs> Ha iyi, güzel bitti. Bitsin bir zahmet değil mi? Zaten değişiklik yapacak oyuncumuz yok diyebiliyorum. Ama ikinci yarı bir full power'la Hyuga'yı deneriz değil mi? İkinci yarı Hyuga adam olur diye düşünüyorum. İnşallah ikinci yarıda Hyuga'yı deneriz. Hyuga candır.
Samet'im neyi değiştiriyorsun? Oha, Misaki girebilir. Hidalgo girebilir. Şu club'ın yaptığı orijinal oyuncu kalecileri de tamam çok kötü değiller ama çok da iyi değiller yani. Ana, Misugi'nin yerine başkasını aldı. Niye öyle bir şey yaptı Samet ha? Samet'im niye öyle bir şey yaptın? Neredesin lan Tsubasa? Seni gerizekalı seni. Nereye gittiğini bilmiyorum mal. Bir dakika aslında. Bir dakika şöyle ama Samet'ten her şey beklendiği için ben direkt şöyle atacağım pası. Her şey beklenir derken şu Misaki'ye intercept falan eklemiştir. Yemeyelim yani, değil mi? Takımı bir geri de çekeyim üstü. Hadi. Takım geride moruk. Takım geride. Auto intercept mi ya? Yok. Biz de ananız. Yapacak bir şey yok moruk. Çalım atacağız yani, değil mi? Takımı zaten geriye çektik. Şu Galvan da DC miydi neydi? Bak. Kendimi paramparça ettim. Şimdi şunu şuraya çeksem mi yoksa direkt çalım atıp devam etsem mi diyorum. Ben çalım atmayı tercih ediyorum. Ya öyle. Ama tackle yapsa alabilir miydi onu bilmiyorum. Şansı vardı. Bir tık da olsa şansı var. Alma şansı ama. Az. Ama olsun. Hiç problem yok. Alamaz. Alamaz moruk. Alamaz. Bir çalım da buna. Acaba ne yapacak? Full power'ı yok. Alamaz. Eyvallah, bir de 200. staminası bu Tsu'nun. Yani burada sınırlarının sonuna ulaşıyor. Bak, şimdi kendine gelmez. Oo, 31K. 31K <laughs> reis. Eyvallah, dipten vurduk. Bir de Rainbow gelirse dadından yenmez. Oho! Reis. Club beni dinliyor valla. Mikrofon falan mı taktı evime? Bir şöyle bir gözümü gezdireyim de bir bakayım. Mikrofon falan var mı evde? Oğlum Rainbow dedim, Rainbow attırdı. Gol olabilir mi? Yo, full power dolmamıştır diye düşünüyorum bu kadar kısa sürede. Yoktur full power'ı. Yokmuş ve galiba gol.
Aynen öyle moruk. Öf abi, şu Hyuga'nın da Muko vuruşu var ya. Şu Neo Tiger'ı çıkarıyor ya. Böyle bir hoş oluyorum abi, Muko bir şey. Şu Neo Tiger var ya. Ha, normal Neo Tiger değil. Winning Neo Tiger. Üf, mükemmel bir goldü. Samet'imin de hatırlıyorsanız kötü bir takımı vardı eskiden. Kötü derken hani Middle School'la bile karşısına çıkabilecek kadar. Çalım atar. Aynen, hiç riske atmayı <laughs> sevmez Samet'im. Garantiye alır her şeyi. Yaparisakka. Kanoshin. Nani. Öf, 300 milyon tane adam var orada. Pierre girsin. Girdi Pierre. Oo bak, 31K var yani. Bakayım bir ama işte bir de killer'ı çalışmıyor. %10 killer'ı da çalışsa. Bir dakika, Samet'te sanki inadıma yapmış gibi hiç şey yok. Mavi adam yok. Oradan vurur diye de yine bloğumuzu yaptık. Pas attı. Alamaz bence Aoi. Ama bir gold falan gelirse alır. Sektirdi. O da bir şeydir derken anasının ooo reis. 29'a 31 ha. Uğurlu rakam. Ama vur ya, vur da bir deneyelim şu bloğu. Samet vur. Samet vur. Pas falan atma, vur. Ya niye pas atıyorsun ya? Oğlum bir vur da bir deneyelim şunu. Kime attı? Schneider atmıştı. Ana, şu çöpe mi attın harbiden de? Hino'nun da doğru dürüst bir kartı yok. Bir dakika, var mıydı lan? Kime attı la? Bak. Şimdi ne oldu, al. Yine top bende. Bir dakika la, bende mi? Momentum da bende. Stat bende moruk yani. Top da bendedir diye düşünüyorum. Ha, ama kritik geldi işte. O kritik farkı olabilir. Ama iyi Gavat reisimiz her şeyi yapar yani. Igavat'ım benim. Yani çalma basar geçerim. Hiç öyle düşünmem bile yani. O derece. <laughs> Zaten Samet de anlamış hiçbir şey yapamayacağını, bu adamın normal intercept yapıyor. Beyler, atak atak.
Ofans yani, atak diyorum. Oo. Staminası olsun. Üf. 86 stamina. Vursam gol olmaz. Hatta bunu bloklama şansı bile var. O derece. Yokla. Ana. Samet. Bloklama şansı var mıydı bilmiyorum. Ama gol olmayabilir çünkü bayağı çapraz ve bayağı uzaktan vurdum. Her ne kadar ceza sahası içinde olsa da aynen. Uzaktan vurdum. Hatta sektirmedi bile, yakaladı o derece. Şu valelerin falan da en zayıf noktası abi şu çapraz ne nanisi ya. Adam vurduğu yeri görmüyor musun? Şuradan vurdu. Samet'imi biliyorsam pas atar buradan. Zaten maçta bitmek üzere. Vurur hatta. Ha yok, pas attı. XO. Alır mısın bunu Rafa? Yok almadı. İmkanı yok, alamaz zaten. Ve maç bitiyor. Güzel maçtı eyvallah ama biraz daha güçlü olabilir Samet'in takım sanki. Şu Hino'yu falan çıkarması lazım. Eyvallah, biz de tank istemeden çıkmayalım maçtan. Fazlalıklar Hino, şu defansta bir tane Galvan vardı. O falan da lazım değiştirilmesi. Güzel bir defans falan. Muko olurdu, bir gentle falan. Biraz büyükten gidiyorum ama <laughs> olsa güzel olurdu. Hatta benim kutulu şey var ya, Igavat, o bile Muko olurdu yani Samet'in takıma. Evet, videoyu da burada bitirebiliriz değil mi? Bir DB'lere bakalım yerinde mi diye. Bugün şuradaki görevleri falan da yaptık. Oradan da yine DB'ler geldi. Allah, yeni kartlar falan gelmesini bekliyorum. Çünkü şurada şey var. 900 oyuncu, yani 900 oyuncu olduğu zaman yeni yani kaç? 16 tane oyuncu kalmış yani değil mi? Buradan da 9 DB alırız. Ki zaten ne zaman? Yarın 10 DB alıyorum buradan. Club sökülüyor bana DB'leri, veriyor bana DB'leri. Evet. Videoyu da burada bitirebiliriz. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben siz like abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.